Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımı seçin. Ben Beren. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyorum. Size demiştim ki cuma günü bana soru yazın, soru cevap yapacağım demiştim ve herkes soru yazdı. Bugün onları cevaplayacağım arkadaşlar. Bu arada e, Discord sunucumuza katılmayı, Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan hemen katılabilirsiniz arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Bu arada yeni ev aldım. Onun bir odasındayız şu anda. Evim şu anda düzenleme esnasında. O şekilde bence bu odada çok modern oldu. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle hemen başlayalım. Ee, Gaca Emily demiş ki benim sorum neden bu kanalı açtın? Ben zaten Roblox kanalı istiyordum arkadaşlar. Ee, o yüzden bu kanalı açtım yani. İstiyordum çünkü zaten bir böyle Roblox kanalı açmak. O yüzden açtım arkadaşlar. Kaç yaşındasın? İsa Yunus Emre sormuş. Ben on bir yaşındayım arkadaşlar. Pancake Land on dört tane soru sormuş. Neden bu YouTube kanalını açtın? Zaten söylemiştik. İnsanların en çok yaptırmayı ne yaptırmayı seviyorsun bilmem. Bizi ne kadar seviyorsun? Sizi çok seviyorum. En sevdiğin renk mor. Sınıfında en çok kime gıcık yapı-, kapıyorsun? Beni sınıfımdan bazı arkadaşlarım izleyebilir. O yüzden yani bunu söyleyemem arkadaşlar. Ay şöyle ışığımızı yakalım. Ee, bir dakika. Hmm. Hiç hocana ne yapayım dedin mi? Hayır demedim. Yaptığın en saçma şey ne? Bilmem. Başka kanallara abone misin? Tabii ki de aboneyim. B R T M'ı neden açtın? Çünkü Beren Roblox yani iki baş harfimiz, o yüzden açtım. Bizim de bir temamız olsun diye. B R T M neden Adopt Me'de? Hayır arkadaşlar, Adopt Me'de değil. B R T M her yerde. B R T M'ı kim sana önerdi? Yağmur diye bir arkadaşımız önerdi. Bu yorumu ilk başta okur musun? Üçüncü yorumda okurdum. Ee, bu yorumu sabitler misin falan. Deniz Çiçeği Yağmur, beni Roblox'ta arkadaş ekler misin? Buluşma yapmayı düşünüyorum. O zaman iki yüz kişiyi tamamlamazsa eğer, e, şey yaparım arkadaşlar, eklerim yani. Yüzünü göstereceğin, gösterecek misin? Evet, bin abone de göstereceğim. Nasıl Robux aldın? Arkadaşlar Robux alma bu videoda gösterebilecek bir şey değil. Onun çok aşaması var. Dark Team demiş ki göz rengin ne? Göz rengim Ela. Telefon mu bilgisayar mı? İkisi de yani. En sevdiğin ders Türkçe. En sevdiğin yemek çiğ köfte, içli köfte, ee, sonrasında et, dolma, o şekilde yani. Seni seviyorum, ben de seni seviyorum. İki kuzenlerin kanalı. Hangi renk, renk seviyorsun? Moru seviyorum. Takipçileri seviyor musun? Evet. Kaç yaşındasın? on bir. Yakışıklı goril ekibin var mı? Evet, ekibim var. En sevdiğin meyve elma, muz, değişiyor yani.
En sevdiğin yemek cevapladık. Roblox'tan başka oyun çekmeyi düşünüyor musun? Siz isterseniz tabii ki çekerim yani. Abla seni çok seviyorum demiş Arda Dursun. Ee, Pineapple Less. Sorular: Burcun ne? Oğlak. Hiç arkadaşın, hiç arkadaşının arkasından konuştun mu? Evet konuş yani hatırlamıyorum. En sevdiğin renk mor. Arkadaşlar bu arada ben bu konuya e, denk getirmek istiyorum. Bizim video fikirlerimiz arkadaşlar alınıyor. Yani video fikirlerim kopyalanıyor. Eğer lütfen e, o kendini biliyor şu an söylediğim kişi. Eğer bu videoyu izliyorsan benim fikirlerimi kopyalama. Yoksa gerçekten sonuçlarına sen de katlanmak zorunda kalırsın. Benim fikirlerimi kimse kopyalayamaz arkadaşlar. Çünkü iki gün önce çektiğim bir video şu an yayında yani. Kanal ismini vermek istemiyorum. Adını bile anmak istemiyorum o kişinin. Hemen başlayalım yani. Devam edelim. Gajajin demiş ki yüzünü gösterecek misin? Evet göstereceğim. Defne Su ablanın şaka olduğunu duyduğunda tepkisi neydi? Ee, tepkisi yani şaşırmıştı tabii. Ecem Mine kaç yaşındasın? Bunu söyledik. Nerede yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorum. Defne'nin tepkisi neydi? Bunu da söyledik. Errin Çiğdem demiş ki Roblox Adopt Me'de hangi evi kullanıyorsun? Şu an sinema evini kullanıyorum ben. En sevdiğin <clears throat> en sevdiğin renk, bunu söyledik. Kaç yaşındasın? Bunu da söyledik. Mix Azra demiş ki sorularım. Nasıl hemen çok paran oluyor? Adopt Me'de mi arkadaşlar? Benim Adopt Me'de yani pet kasarak yapıyorum. Mesela şu pedi alıyorum mesela. Bunun ihtiyaçları geliyor. Hemen şey yapıyorum. Oluyor yani o şekilde. Yine buluşma yapacak mısın? Evet yapacağım. Takipçilerin evini gezme videosu gelecek mi? Evet düşünüyorum öyle bir şey yani. Ee, onu çekilişle yapacağım. Çünkü bizim kanalımız çok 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 büyük kütleli bir abone sayımız var. Onu çekilişle yapacağım. Bir ara ben size yapacağım zaman zaten şartlarını falan belirlerim. O zaman yaparız. İlk Kuzenlerin kanalı harika Berencim. Teşekkür ederim. Tontiş Gaca demiş ki abla hayalin nedir? Hayalim bu kanalda bin abone olmak. Bir de benim hayalim arkadaşlar kötü insanların benim etrafımdan gitmeleri. Bir de e, şey kadın doğum uzmanı olmak. Evet. Gerçekte kaç abone olmak isterdin? bin abone olmak isterdim. Roblox'ta kaç Robux'un olmasını isterdin? bin. Böyle videoları sık sık yapar mısın? Şaka videolarını yani yaparım. Ve benim iki gün sonra doğum günüm. Yani bugün arkadaşımızın doğum günüymüş. Ee, Gacı, Tontiş Gacacım buradan seni çok çok öpüyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Roblox Esma demiş ki herkes aynı şeyi sormuş. Ben de diyeyim ten rengi ne? Ten rengim kumral. Bir de abla ben de beraber bir video çeker misin? Çok istiyorum ve seni çok seviyorum, ne olur. Yani sen de video çekemem çünkü tüm herkes istiyor. Eğer ben seninle video çekersem herkes isteyecek. Bu sefer herkes haksızlık oldu diyecek. Ben herkese video çekme imkanı yok yani bende. Bu şekilde. İkra Tekin demiş ki tanıdıklarından YouTuber olanlar dışında ve kendin dışında en sevdiğin YouTuber kim? Esra Biltekin, Kübra Nisa, Buse Duygu vesaire.
Diğer sorumda yüzünün kaç abone göstereceksin? Bunu şey yapladık. Bu soruya cevap verirsen çok mutlu olurum. Evet, cevapladım şu anda. İkra Tekincim. Roblox kızı demiş ki sorular yüzünü gösterecek misin? Bunu cevapladık. Robux verir misin? Hayır veremem çünkü benim de çok az kaldı. En sevdiğin renk ne? Bunu da cevapladık. Buluşma yapacak mısın? Bunu da cevapladık. Ayak isteği atar mısın? Eğer buluşmada denk gelirsen bir yani iki yüz eğer kişi dolmadan e, kabul edersem neden olmasın? Roblox Derin. Sorularım. Burcun ne? Bunu cevapladık. Kaçlısın? iki bin dokuzlu. Küçükken yaşadığın komik bir olay var mı? Var ama anlatmak <laughs> istemiyorum. Ameliyat oldun mu? Hayır olmadım ama benim bademciğim var. Korona oldun mu? Hayır olmadım. Seni seviyorum Beroş. Bana Beroş diye hitap etmelerini çok seviyorum. Kaç yaşındasın demiş Nisa Karaağaç. on bir yaşındayım. Sorum Defne Su Bloxburg üçüncü bölümünü çekecek mi? Çok istiyorum. Bilmiyorum yani, ona sorun. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Adın ne? Roblox adım otuz iki Beren. Aslan'ın boncuk mavisi. Aslıhan'ın boncuk mavisi demiş ki en sevdiğin renk. En sevdiğim renk mor. Burcun. Bunu söyledik. İsminin ne olmasını isterdin? Hani Beren'den başka ben dünya. E, dünya olmasını isterdim. Buğlem. O şekilde. En sevdiğin huyun. Yardımsever olmam. Plan yani yardımsever olmam. Ee, bir şeyi kafama koyduysam yapabilmem. Mesela bu ev gibi. Bunu aklıma koydum, yaptım. Para yani para kastım. Onlar. Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Beşinci sınıfa gidiyorum. Brookhaven'da troll video ve vloglar çeker misin? Tabii çekerim isterseniz. En sevdiğin içecek, en sevdiğin bitki. En sevdiğim içecek kola, Fanta, Sprite değişiyor. Meyve suyu. En sevdiğim bitki e, kaktüs. Küçükken yaptığın iyilikler ya da yaramazlıklar var mıydı? Arkadaşlar var. E, bisiklet sürerken hani şu fren yerleri var ya. Ben geçerken şöyle araba arabayı çiziveriyor yani. Yaramazlığım o. <laughs> Bir de zilleri çalar kaçardım ben. <laughs> Sorun bu kadar. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfsın? Fatma Erel demiş. Ee, on bir yaşındayım ve beşinci sınıfa gidiyorum. As demiş ki kaç yaşındasın? Cevapladık. En sevdiğin yemek cevapladık. En sevdiğin Roblox oyunu tek kelimeyle Adopt Me. Eskiden sevmezdim, şimdi çok seviyorum. En sevdiğin kankan Defne Su ve e, sınıfımdan da şey ne denir? Elif Beste, Ecem. Benim çok kankam var arkadaşlar. Şimdi isimlerini sayarsam. En sevdiğin Roblox kanalı Buse Duygu, Kübra Nisa vesaire. En sevdiğin şey ne? <laughs> Hiç hesabın çalındı mı? Hayır çalınmadı.
Deçeri demiş ki sorularım, hayvanın var mı? Evet hayvanım var. Kardeşin var mı? Hayır abim var. Ve neden bu kadar güzel sesin var? Ya yerim, o sizin güzel, güzel sesiniz, güzelliğiniz diyeyim artık. Zeliha Nur Roblox'ta kaç yaşındasın? Cevapladık. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Hadi bunu cevaplayayım bari. Yani bin abone göstereceğim. Takipçini seviyor musun? Yani bu nasıl soru arkadaşlar? Ben sizi çok seviyorum. Tuana satılmış. Çok güzel Berencim demiş. Teşekkür ederim. Evet, sorularımız bu kadardı. Umarım herkesin sorularını cevaplayabilmişimdir arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağı açıklama kısmında Discord sunucumu göreceksiniz. Oraya linkini bırakacağım. Oradan da katılmayı unutmayın. on bir kişi falan olduk. Çok güzel güzel sohbetler ediyoruz. Siz de gelebilirsiniz. Evet, lafı uzatmadan hoşça kalın diyelim. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.